Denebilir. İnsanların haline bak, küfrüne bak, şirkine bak, düştükleri batağa bak, bir de senin anlattıklarına bak. Doğrudur. İnsanlar safha safhadır. Saf saftır, saf saf. Her safla işimiz vardır. Her safa davetimiz vardır. Küfürde olanı da, şirkte olanı da davet ediyoruz. Bir adım atsın, imanın dairesine girsin, iman dairesine. İman dairesine girmişse, evet, merkeze doğru bir adım daha atsın. İslam'ı kabul etmiş, biraz daha yürüsün, mümin olsun. Mümin ve Müslüman olsun. Biraz daha atsın, takva sahibi olsun, mühsin olsun. Biraz daha yürüsün, müttaki olsun, mühsin olsun. Buna beraber mukarrebun olsun. Allah'a yakın olanlardan olsun. Rabbini isteyenlerden, Rabbinin istediği, sevdiği kullarından olsun. Allah bütün kullarını seviyor ama her bir kulu neye göre seviyor? Onun üzerindeki güzelliğinin tecellisine göre, El Esmaül Hüsna'sının tecellisine göre, onun imanına göredir, aşkına, muhabbetine göredir, abdiyetine göredir. Onun için hep beraber yolcuyuz. İster Rabbimize koşalım, ister Rabbimizden kaçalım, huzura varacağız. Mesele yolda olup ona koşarken ölmektir, huzura gitmektir. Onun için Müslüman olmadan, Allah'a teslim olmadan ölmeyin dedi Allah ayet-i kerimede. O şekilde gelme dedi, ölme dedi, ölme. Kendini düzelt. Rabbine teslim ol, Rabbini tanı. Tanımadan teslim olamazsın. Sevmeden, iman etmeden, güvenmeden teslim olamıyorsun. Ondan emin olamıyorsun. O benim vekilimdir, o benim velimdir diyemiyorsun. İnsan, insana bakınca zahiri olarak küçük bir şey gibi görünür ama Allah öyle bir maneviyat, öyle bir gönül vermiş ki bütün kainatı onun içine koysan, öyle buyurmuştu, bir sahraya, bir çöle, bir saman çöpünü koymuş gibisin. Yere göğe sığmam. Yer gök tecellimi almadı, mümin kulumun kalbi tecellimi aldı. Mümin kul, diğer kullar değil. Diğerinin zaten, diğeri kendisi küçüktür. Gönlü daracıktır, küçücüktür. Her şeyi, daha doğrusu nefsini, arzularını, isteklerini Rabbine güvenip teslim edemiyor. Ona kurban olamıyor. Ondan emin olamıyor.
Ama güvenince, emin olunca ne olur? Allah tecelli ediyor gönlüne. Onun gönlü Rabbinin cemalini müşahadeye layık oluyor. Şehadet etmeye layık oluyor. İnşallah öğreneceğiz, anlayacağız. Öğrendiklerimizi öğretmeye çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Hem davete icabet edeceğiz, Allah'ın davetine, hem Allah'a davet edeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz, Rabbimize koşacağız, kazanacağız. Hiç kimsenin bundan başka bir şeyi yoktur. Bu alemde Rabbinden başka kazanabileceğin bir şey yoktur. Hiç kimsenin yoktur. Onun rızasını, onun yakınlığını, onun dostluğunu, onun cemalini, onun aşkını, muhabbetini kazanmaktan başka bir şey yoktur. Her şey bunun içindir. Her şey. Nimetler de bunun içindir, imtihanlar da bunun içindir, ibadetler de bunun içindir. Bütün ilimler, bilgiler de bunun içindir. Neyi öğrenirsek öğrenelim, hepsi bunun içindir. Rabbimizi tanıyalım, kendimizi tanıyalım. Bununla beraber Rabbimizin muradını anlayalım, bizden ne istediğini anlayalım, onun gereğini yapabilelim diyedir. Çabamızı, gayretimizi sarf edip onu kazanalım diyedir. Her an herkes böyle bir imtihanla, kazanma imkanıyla karşı karşıyadır. İster imtihan, musibet olsun, nimet olsun, ikram olsun, o fark etmiyor. Allah bizden insan olmamızı istiyor. İnsan. Hayvani hallerimizi bırakıp, terk edip, insan olmamızı istiyor. İnsan, Rabbinin yeryüzündeki halifesi. Onu temsil ediyor. İşi onun adına yapıyor, onun istediği gibi yapıyor. Yeryüzündeki halifesi. Ya Allah'a halife oluruz ya da nefsimize, şeytana, birilerine. Birilerini temsil ediyoruz yani. İşi birilerinin adına, birileri için yapıyoruz demektir bu. O kim olursa olsun onu Allah'ın önüne koyduk demektir. Onu Allah'a tercih ettik demektir. Rabbi de onu davet ediyor, ona gel diyor. Tercih hakkı vermiş.
Bütün varlık, yerler, gökler. Allah öyle buyurmuştu yaratırken, ister isteyerek, ister istemeyerek. İster muhabbetle gel, ister kerhen, yani beğenmeyerek gel. Gel dedi Allah. Ne dediler? İsteyerek geldik, severek geldik. Bütün varlık severek, isteyerek Allah'ın emrine icabet ediyor. Ama Allah insana tercih senindir dedi. İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun, tercih senindir dedi. İstersen insan olursun, Hazreti insan, istersen bir hayvan gibi olmayı tercih edebilirsin. Tercih senindir. Öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir eşek leşi etrafında toplanan köpekler gibi olmayın dedi. Eşek leşi etrafında toplanan köpekler. Bir eşek öldüğünde köpekler etrafına toplanır, etini yerler. Onlar gibi olmayın dedi. Onlar gibi olmak size yakışmaz. Bir topluluk, birkaç kişi bir yerde oturup bir kardeşini çekiştiriyorsa, eleştiriyorsa, gıybetini yapıyorsa, tıpkı o eşeğin etrafında toplanan köpekler gibidirler. Köpek olmayı tercih etmeyin dedi. Ya da ben işime bakarım, karıma bakarım, ticaretime bakarım, şuna bakarım, buna bakarım, işe giderim, kazanırım, yerim, içerim, yediririm, içiririm. Evet, böyle eşek gibi de olmayın. Allah seni bunun için yaratmamış. Eşek de işini yapıyor, yükünü taşıyor, sonra gidip dinleniyor, sonra yine işe devam. Eşek. Ama en kötüsü şeytana kul olmayın, abd olmayın dedi. Yani kibirlenmeyin. Şeytana uyarsan, iblise uyarsan, nerede düşmüşse seni de oradan düşürür. O nasıl kibirlenip düştüyse seni de oradan düşürür. Yürüdüğü yolda seni yürütür çünkü. Sonra kendini diğer insanlardan üstün görürsün.
Hiçbir insandan, hiçbir varlıktan kendini üstün görmemen gerekir. Kibirlenmemen gerekir. Kimin Allah'a daha yakın olduğunu bilemiyorsun. Bununla beraber işin sonunu hiç bilemiyorsun. Yarın sen ne hale dönersin onu bilemezsin. Kötü haldeki birinin yarın nasıl öleceğini sen onu bilemezsin. Hiç kimse bunu bilemez. Onun için kibirlenmeye yer yoktur. Kendini beğenmeye yer yoktur. Üstünlük taslamaya yer yoktur. Burası üstünlük taslama yeri değil, bu alem Allah için tevazu gösterme yeridir. Rabbine boynunu bükme yeridir. Rabbine karşı edepli olma yeridir. İnsana karşı, bütün varlıklara karşı edepli olma yeridir.